On kıtadan oluşan İstiklal Marşı'nın tamamında bu kelimelerden hangisi diğerlerinden daha az geçer? A. Vatan, B. Kan, C. Toprak, D. Yurt.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurt, korkma sönmez bu şafaklarda sönmeden yurt en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin yıldızıdır. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Güneş yeter. Kahraman ırkıma bir... Burayı böyle hatırlayabiliyorum. Düz hatırlayamıyorum. Kahraman ırkıma bir gül. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hak olmaz olsuz artık dökülen hak, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Milletin İstiklali.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
En sevdiğin kıta?
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. E, kükremiş sel gibiyim, benden içinden aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Ben neredeydim ya? Bir dakika garbından alayım. Garbın afakını sarmış dört o. Sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir iman boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene dursun boyasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. İlahi ruhumun senden, ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman beyt ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı eşim. Fışkıra ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo.
C. Toprak son karar. Yanlış mı yaptım? Düşüyor muyuz? Düşüyoruz değil mi?
Acele mi ettin Arda?
Acele mi ettim?
Acele mi ettin?
Saydım ya. Saydım.
Yok.